Evet arkadaşlar, Wish internet sitesinden aldığımız Mate 40 Pro 512 GB hafızalı ve 12 RAM olduğu söylenen, çok da reklam yapan telefonu sipariş ettik. 20 gün içinde telefon geldi. Telefonu açtığımızda böyle bir şeyle karşılaştık. Görüyorsunuz arkadaşlar. Telefon batarya ayrı. Takıyorsunuz buna. Bir de önemli ayrıntı, evet arkadaşlar, bir tane kamera var, sanki 5 tane kamera varmış gibi gösteriyorlar. Sadece bir tane kamera var. Diğerleri süs. İki sim kart girişi var. Hafıza kartı girişi. Kapağını takıyoruz. Tamamen çakma, uydurma bir telefon belli. Evet. Takılıyor böyle. Arkadaşlar. Önde de bir kamerası var. Önde boş bir flash yeri var. Muhtemelen boş, çalışmıyor. Açıyoruz bu telefonu arkadaşlar. Evet, welcome dedi. Ayrıca içinden işte bir şeffaf kılıf çıktı. Ondan sonra sanki diğer telefonlarmış gibi bak, hiç gereksiz bir aparat. Şarj cihazı. Tower charge diyor. Bir kulaklık. Başka da bir şey yok. Evet, telefon açıldı. Ekran kalitesi gerçekten çok kötü. Evet arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz. Gayet telefon yavaş, hızlı değil. Telefon hakkında bakalım durum. Android 10 diyor arkadaşlar. Model numarası Mate 40 Pro. Çok yavaş bir telefon. Evet arkadaşlar. Veri kullanımı. Bakalım.
Parmak izi yazıyor ama parmak izi okutma yok arkadaşlar. Sadece desen ve pin ve şifre girebiliyorsunuz. Parmak okutucusu yok. Reklamla gösterir, yüz tanıma yok. Reklam yok. Reklamla gösterdiği gibi yüz tanıma yok. Parmak iziyle açma kapama yok. Hafıza durumunu görmek istiyorum ama arkadaşlar ona bakıyorum, bulamadım. Bellek pardon. 512 diyor ama toplam bellek arkadaşlar 12 GB. Evet 12. Elde bu 12 toplam bellek 12, evet. 12 GB telefon sadece. 512 diyor ama 12 GB toplam bellek. Hatta bunu evet görmeni isterim. Çok saçma bir cihaz. Almanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Gerçekten hiç gereksiz bir şey. Gerçi ben bu için para iadesi talep ettim ama bakalım Wish para iadesi yapacak mı? Bunu bekliyoruz. Ama tavsiye etmiyorum almanızı arkadaşlar. 512 GB hafıza gösterirken sadece 12 GB çıkıyor. 5 fazla. Evet.